Kocaeli'nin Gebze ilçesindeki bir kadın ve dört öğrencinin hayatını kaybettiği, on yedi öğrencinin yaralandığı servis kazasına ilişkin biri, tutuklu yedi sanığın yargılandığı davada mütalaa açıklandı. Mütalada, sanıkların bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne sebebiyet verme suçundan iki yıl altı aydan yirmi iki yıl altı aya kadar hapisle cezalandırılmaları istendi.
Evet abi.
dokuz Kasım iki bin yirmi bir'de Yavuz Selim Mahallesi'nde, Emlak Konutları Anadolu Lisesi öğrencilerini taşıyan Mehmet Ön'ün kullandığı minibüs, yayaya çarpıp takla atarak dere yatağına düştü. Kaza sonucu Mehmet Ön'ün yirmi kişi ve yayayı hastaneye kaldırdı. Ancak bir sen giriş ve öğrenciler Mert Efe Akıllı, Rabia Üst, Esmanur Avcı ve Ege Yılmaz kurtarılamadı.